Hello. Bakın size ne göstereceğim. CD'ler, DVD. O Leonardo DiCaprio. Da Vinci. Ne? Aman Allah'ım. Büyük İskender. Aa, Romeo. Bu filmi ne kadar çok izlemiştik küçükken. Neler varmış bir bakalım. Tom Cruise. Şöyle hızlı hızlı. Oh, Hulk. Bu ne? Değişik bir kutusu var. Gazino. Al Pacino sandım şunu. Gazap üzümleri mi? Aa. Aman Allah'ım. Ne kadar çok. DVD. İşte aynısından bir tane daha. Robin Hood.
Sen ne yapacaksın dedi? Ya senin koyacak yerin yok. Öyle tutacağım. Öyle şey giremem ama
Aa, Cem Yılmaz ne alaka? <laughs> Hızlı ve Öfkeli. Türk filmi var. Bu ne? Benim maden bulmuş gibi böyle heyecanlı heyecanlı bakmam. Korku filmleri. Devlet Kuşu mu? Türk filmleri karışmış araya. Aynısından bir tane daha. Aa, Sosyete Şaban çıktı.